İki tane slow şarkımız var. Biri tam arabesk, diğeri de aslında öyle. Ee, iki tane de hareketli şarkı var. Biri biraz senaryo ağırlıklı, senaryolu. Bunu mutlaka Türkiye'de çekmem lazım. Ee, burada Almanya'da böyle bir klibi zor çekerim. Çünkü orada büyük bir ekip var. O, o ekipsiz burada zor çekerim onu. Ee, bu Hadiya klibi öyle değildi. Mesela bu Hadiya klibi e, hemen e, bir günde çektik. Yani fantazi bir klip oldu zaten. Ama bu senaryolu bir klip olacak. Belki de iki gün, belki de üç gün. Ee, o yüzden Türkiye'ye gelmem lazım. Bir hareketlimiz daha var. O da çok tatlı bir şarkı oldu. Çok güzel bir şarkı oldu. Hatta şu an stüdyoya gidip o şarkıyı dinleyesim var. Ee, ikisinin arasında kaldım. Diğeri senaryo ağırlıklı. Diğeri ise eğlenceli. Ama çok tatlı. Ee, çok hoşuma gitti. Ee, çok sevdim o şarkıyı. Daha çıkmadan sevdim. Ee, yani ben <laughs> bir dinleyici olsaydım yani İsmail Y K'nın o şarkısını dinlerdim. O hareketli olanı, yani eğlenceli olanı dinlerdim daha çok. Ee, o senaryo olanı, onu tabii ki e, o biraz hem duygu, hem duygu var, hem düşün, yani insanlar izlerken biraz düşünebilir. Ee, biraz derinlik, derinlere dalar ya da uzaklara, e, rüyalar alemine dalar. Ama bu diğeri hem şu an bile dinleyesim var. Çok hoşuma gitti. Bakalım artık ben hem Türkiye'ye gittiğimde iki klibi birden çekeceğim ve klip, e, klibi çekmek için de tabii en yakın zamanda Türkiye'ye gitmem lazım. Türkiye'ye ne zaman gideceğime dair yarın e, menajerim Fatih'le, e, Aksoylu'yla ve e, Savaş, e, Harun Savaş Aksoylu'yla e, bir telefonda bir görüşme yapacağım. E, ne zaman gidebilirim diye ve yarın en geç öbür gün adını koymamız lazım. E, gidemesem bile ki gidebiliyormuş gibi e, plan yapıp bir tarih belirlememiz lazım. Eğer korona e, yükselirse vaka sayıları tabii ki yapacak bir şey yok. Ama inşallah hem yükselmez. Allah her şeyden önce tabii insanlarımıza, e, hepimize, herkese, hepinize sağlık versin. Eğer olumlu giderse kesin ben arkadaşlar en yakın zamanda Şubat olmadan Türkiye'deyim ve bu klibi çekiyoruz. İki klip çekiyoruz ama tabii birini paylaşacağız. Onun kararını vereceğiz. Ben sanıyorum hareketli şarkı olabilir. Ha bu arada eğer hareketli şarkı için çekim çekimlere gidemezsek, çekimlere gidemezsek e, bu koronadan dolayı o zaman sıradaki şarkı slow olacak. Ee, onu da herhalde tahmin ettiğimiz tarihlerde çıkarırız yani. Ama eğer gidebilirsem hareketli. Yani ben gidene kadar buradan müziğini bitireceğim.
Ondan sonra artık inşallah siz de ben de beraber hep beraber klibini izleriz ve şarkıya doyamayız. Ee, TikTok'ta da zaten paylaşacağım. Tam TikTok'lu bir şarkı aynı zamanda. Arkadaşlar hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum sizi.